Ara sıra. Yani bazenleri yapıyorum, bazenleri yapamıyorum. Karıştırıyorum.
Bak mesela büyük eşittir. Burada temel kavramları biliyorsunuzdur ama söyleyeyim. İçi doluysa eşittir de vardır. Büyük ya da küçük eşittir. Boşsa küçüktür ya da büyüktür. Dahil değildir. Yani şurada mesela 12 küçük eşittir. X küçüktür 15. 15 dahil değil, boş. İçi boş. Yuvarlan. 12 dahil olduğu için, eşittir var olduğu için içi dolu. Bu şekilde bunu yapıyorduk. Bu da denklem sistemi gibi. Yani şu şekilde. İşte şu eşittir gibi de düşünebilirsin. Bunu bu tarafa atıyoruz. Artı 4'ü. Eksi 4 diye kalıyor. 3x solda büyük işareti. Eksi 4, eksi 8, eksi 12. 3'e böl. X büyüktür. Eksi 4. Şunu bu tarafa atıyoruz. Artı 20 diye. Eksi 5 küçüktür. 20 ile 40'ı topla 60. 5, 5. X eksi 12 olur. 60'ı da 5'e böldük. 12. Şu eksiyi de buraya aldık. Yani x eksi 12'den küçük. Şimdi şurada da aynı şeyler var bakın. Şu soruyla uğraşır mısınız bir? Bir dakika süre vereyim. Basit bir soru. Çözüm kümesini bulunuz. Bunu.
Evet, yapalım mı?
Bir saniye öğretmenim, benim çok az kaldı.
Tamam. Evet. O zaman devam edelim soruyu çözmeye. Nasıl yapıyoruz? Çapraz çarpım da yapabiliriz. Değil mi? Yani çapraz çarpım neydi? Bununla bunu, bununla bunu çarpmaktı. Şimdi burada 3 var. Bu 3'ü buraya yazabilirim. Bu 2'yi de buraya yazabilirim. Bunu ne yapıyorum? Genişletiyorum. Bunu bununla, bunu bununla çarpıyorum. 2x artı 2 küçük eşittir. 3 çarpı 3 9 eksi 2 çarpı 3'ten 6x. X'leri sola da toplayabilirsin, sağa da toplayabilirsin. Burada toplamak için şu eksili ben bu tarafa atmayı tercih ediyorum. Artı 6x. Şu artı 2'yi de diğer tarafa atmayı tercih ediyorum. 8x 9 eksi 2 artı 2 bu tarafa 7 diye gelir. Tam, tam çıkmayabilir. Bizim bulduğunuz gibi her iki tarafı 8'e bölelim. 8 8'e böl 1 olur. Yani gider. X küçük eşittir 7 bölü 8'dir. Yani nedir? X 7 bölü 8 de olabilir. 7 bölü 8'den küçük değerlerde olabilir. Evet, bu soru bu şekildeydi. Basit bir soruydu.
Şimdi mesela bu soru var. Bir kalemi TL'ye alıp TL'ye satan, bu kadar TL'ye satan bir bakkal bu işten kar ettiğine göre bir kalemin satış fiyatı en az kaç TL'dir? X tam sayıdır. X'i tam sayı alacaksın. Zarar etmesi ne demek? Ne demek Gül? Zarar etmesi. Şurada zarar etmesi yazıyor. Ne demek? Ne demek? Biliyorsunuz değil mi?
Düşetmesen. Düş.
Evet. Yani neyden düşük? Alıştan. Aldın. Alışveriş bak. Alışveriş yani alış satış. Şimdi alışveriş yapıyorsun ya, alışveriş. Alış satış. Şimdi alış satıştan büyükse zarar eder. Satış daha büyükse kar eder. O zaman kim kimden büyük? Alış aldın, 1 liraya aldın, 50 kuruşa sattın, zarar ettin. Satıştan büyükse zarar olur. O zaman ne buldunuz? Bu kadara aldı, alıp dedi burası. Satan bu. Evet, cevaplar gelsin.
Hocam 4 mü?
Öğretmenim, ben tam emin değilim ama bir olabilir mi?
Bakalım o zaman. Şimdi ne dedik? Alış zarardan fazla. 15 eksi 2x büyük 3x eksi 8. 2x bu tarafa alalım. Eksi 8'i buraya alalım. Eksi 8 buraya artı 8 diye gelir. Şu eksi 2x buraya artı 2x diye gelir. O zaman 15 ile 8'i topla. 23 büyüktür. Bununla bunu topla 5x olur. Şimdi tam sayıdır diyor. En az kaç TL'dir? Tam sayı olarak. Şimdi yaklaşık değer nedir? 5 versin 25 olur. Olmaz. O zaman 4 verirsin. Anladın mı Gül? Hata mı yaptın?
Evet öğretmenim, ben hata yapmışım.
Evet. Hata yapmamaya dikkat etmek gerekiyor. Sonucunuz yanlış olur. Şöyle bir soru da var. Bir de buna bakalım. Ondan sonra biraz zorlaştıralım. Burada da A açısı geniş açı. Neydi geniş açı? Bunu bilmek lazım. Tanımını. Neydi? Var mı bilen? Önce size sorayım. Geniş açı neydi?
Açılarının farkı birbirinden fazla olan olabilir miydi?
Jale sen ne diyorsun? Geniş açı 90'dan büyük olan açıdır. 90 dereceden büyük.
Ben çözüm.
Burası 90 dereceden büyük. Geniş. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Şimdi buraya 90 alsan ona göre hesapla x'i. 90'dan bir büyük olmalı. Ona göre hesapla. Uğraşın bir.
Ben de çıkmadı.
Tamam, hemen yapalım. Bak şimdi püf noktayı söyledim ama tabii bunu uygulaması zor olabilir ilk etapta. Şimdi ne yapacağız? Ben buraya bir 90 derece alayım. Al. Aldınız mı? 90 derece olarak. Yani bura hani 90'dan büyüktür ya.
Evet.
90 alsak ne olur? 90 artı 5x artı 4x kime eşit? Kime eşit? He? Size soruyorum. Kime eşit Gül?
Efendim.
100 olabilir mi?
Kime eşit? Efendim?
100 olabilir mi?
180 derece bak bunları unutmuşsunuz. Üçgen iç açıları toplamı 180 değil mi?
Evet.
3 tane açının toplamı 180. O zaman 90'ı bu tarafa eksi olarak atarım. 90 kalır. 5x 4x daha 9x 90. Her iki tarafı 9'a bölersen x 10 derece olur.
Anladım.
Yani bura 40 derece, bura 50 derece olur. Ama bura 40, bura 50 olursa bura 90 oluyor. O zaman bu x'in ne olması lazım? Ondan küçük olması lazım.
O zaman x küçüktür 10 olur. Eşit olsa 90 olur. Geniş açı olmaz. Buraya mesela sen 10'dan küçük 9 alsan tam sayı olarak 9 kere 4 36.
9.
9 kere 5 45. 36 ile 45'i toplasak 5 şey 1 elde var 1 81 olur. O zaman burası da ne olur? 99 olur. 90'dan büyük. Anladın mı? Anladık mı?
Evet.
Mantığını. Bu şekilde düşünmeniz lazım. Yani şöyle de düşünebilirsiniz. Bir ikinci yol. Bura 90'dan büyükse tamamı 180 ise o zaman diğerlerinin 90'dan küçük olması lazım. Şu ikisini. Bu 90'dan çıkarırsak. O zaman 5x artı 4x küçüktür 90 diyeceğiz. Neden? Şunların ikisinin toplamı 90'dan küçükse şura 90'dan büyük olur. 9x küçüktür 90. Yine aynı şey 9'a böl. X 10'dan küçük. Anladık mı şimdi?
Evet, ben anladım.
Bu şekilde yapıyoruz, tamam mı? Geçelim. Şu tip sorular biliyor musunuz? Şimdi bu önemli. Lisede de çoğu konunun içerisinde bu var. Şimdi solunda ve sağında varsa ne yapılır? Şu ortada kalan x'in yanındaki sabit sayı eksi 7, zıttı artı 7. Buraya artı 7 atacaksın. Buraya artı 7 atacaksın. Buraya artı 7 atacaksın. Eksi 15 artı 7 eksi 8. Eksi 4x. Şura ne olur? 17 7 daha 24. 4'e böl. Eksi 2. Eksi x burası. Bunu 4'e böl. 6. Şimdi burada eksilik olduğu için ortada. Burası önemli. Burası önemli. Her tarafı eksiyle çarpsan 2 x eksi 6. Her tarafı eksiyle çarptığın için küçük büyüğe dönüşür. Büyük olsaydı küçüğe dönüşürdü. Zıtta dönüşür. Ne zaman? Eksiyle çarpılınca. O zaman ne oldu? Şu şekilde olur. Ya da şöyle de yazabilirsin. Eksi 6 x 2. Anlamayan var mı? Söyleyin, ona göre geçelim.
Yok hocam.
Gül, anladın mı? Var mı kafana takılan burada?
Yok öğretmenim. Yok öğretmenim, anladım.
Ne yaptığımızı anladın mı mantığını?
Evet, anladım.
Evet, ilerleyelim o zaman. Evet, şu soruya bakalım o zaman.
Evet, cevaplar gelsin. Yapamadıysanız söyleyin. Yapamadım diye. Sizi bekliyorum.
Ne buldun Gül? Jale.
Ben bulamadım. Deniyorum.
Öğretmenim ben uğraştım.
Ha?
Çok az bir yere kadar yaptım da diye devamı gelmedi.
Bakalım. Yapalım o zaman. Şimdi iki kişiden bahsediliyor burada. Eymen, Enes ile Eymen aynı kitabı okumaktadır. Enes kitabın yarısından 5 sayfa eksik. Eymen kitabın 3'te 1'inden 7 sayfa fazla okumuştur. Şimdi denklem kuracağız değil mi? Tamam. Zaten eşitsizlik yazarak çözünüz. Şimdi Enes'in okuduğu sayfa sayısı Eymen'in okuduğu sayfa sayısından fazla. Yani büyük kim? Şuraya büyüktür diyoruz değil mi? Büyüktür işareti atıyoruz. Kitabın sayfa sayısı hangisi olabilir? Şimdi önce denklemi kuralım, sonra şıklardan bakalım. Şimdi kitaba ne diyeceğiz? X diyeceğiz. Kitaba X dersek tamamına, tümüne yarısından 5 sayfa eksik. Yarısı 2'ye bölüyorsun x'i, 5 sayfa eksik dediği için eksi. Büyük işareti Eymen'e geliyorum şurada, şuradaki cümleye. Eymen kitabın 3'te 1'inden, 3'te 1'inden 7 sayfa fazla okumuştur. İşte denklem bu. Ne yapacağız? Bunu bu tarafa alalım. Şu eksi 5'i de buraya olarak alalım. X bölü 2 eksi x bölü 3 büyüktür. Büyüktür. 7 artı 5. 12. Bunu 3 ile genişlet. Bunu 2 ile genişlet. 3 ile x'i çarp. 2 ile x'i çarp. 3x eksi 2x x bölü 6 büyüktür 12. Her iki tarafı 6 ile çarp. X büyüktür 72. Şıklara bak. 72'den büyük hangisi var? 73 var. Siz nereye kadar geldiniz?
Öğretmenim ben denkleme x bölü 2 yazmayı unutmuşum. O yüzden yapamamışım.
Ama yarısı dediği için bölü 2 demen lazım. Sen Şale nereye kadar geldin?
Ben şu x büyüktür 72'ye kadar yaptım. Gerisi kaldı.
Anladınız.
Evet.
Bak burada da ne yapacaksın? Payda eşitleyeceksin. Hemen eşitleyelim.
Burayı 3 ile çarpsam yeterli.
12.
3 kere 2 6. 3x'ten x'i çıkar.
Ha,
2x bölü 6. Solda 1 var. Sağda da 3 var. 6'yı burayla da çarpıyorum. Burayla da çarpıyorum. Burayla da çarpıyorum. 6, 2x, 6 kere 3, 18. Ortada x'in yanında 2 çarpan olduğu için böleceğim. Neden? 2 2'ye böl 1x. X yani bu bir tane x olduğu için. Daha sonra bunu 2'ye böldük. Bunu da 2'ye böleceğiz. Bunu da 2'ye böleceğiz. O zaman 3 küçüktür x küçük eşittir 9. Anladınız mı? Anladıysanız geçelim.
Öğretmenim, bir daha anlatabilir misiniz?
Nereye anlamadım? Bu kısımda.
Öğretmenim ben 2 x bölü 2'den sonrasını anlayamadım ben.
Şurayı mı? Nereyi?
Şurayı anlayamadım öğretmenim. Şuradan sonrasını anlayamadım.
Yok, bunu şey olarak verdim. Şurada 2x vardı ya. 2'ye böldüğümü söyledim yani.
Evet.
Anladın mı?
Evet, anladım.
Örnek olarak söyledim. Yani ben 2x'i 2'ye bölmemin sebebi dedim. X kalsın diye dedim. Ondan sonra buraya yani buraya açıklama yaptım yani sana.
Anladım.
Evet, ilerleyelim. Şimdi üslü sayı şeklinde de ne yapacağız biliyor musun? 210'u 3 üzeri nasıl yazarsak yaklaşık değeri 210 arasında olur. Şimdi 3 üzeri 1, 3 üzeri 2, 3 üzeri 3, 3 üzeri 4'ü ben 81 biliyorum. 3 üzeri 5, bunu 3 ile çarptığın zaman 243 oluyor değil mi? O zaman 243'ten küçük değil mi 210?
Evet.
210 bu arada. Yani kimle kimin arasında? Üstte 4 ile 5'in arasında. Anladık mı? O zaman 210'un
Evet.
evet.
sol tarafındaki eşitlikten 3'ün üzerindeki x eksi 2 bölü 4 kim olacak? 4'ten büyük, 5'ten küçük. Neden? Çünkü 3 üzeri 4 ile 3 üzeri 5 ise o zaman 3 üzeri x bölü 2 bölü 4 de ne arasında olacak? 4 ile 5 arasında olacak. Payda da 4 olduğu için burayı 4 ile çarpacağım. Sağ ve solu. 4 kere 4 16. Bunu da 4 ile çarptım. Şu 4'ler gitti. X eksi 2. 5 kere 4 20. Burayı 2 ile topla. Burayı 2 ile topla. Burayı 2 ile topla. 18 22. X en fazla kaç olabilir? 22'den bir tık küçük. Anlamadığınız yer varsa gösterin. Neleri anlamadıysanız.
Anladın mı Jale?
Evet hocam.
Gül sen anladın mı? Var mı sıkıntı?
Hayır öğretmenim, ben de anladım.
Tamam. Bir soru da siz yapın. Hızlı bir şekilde yapın. Evet, şuna bakalım 5. soruya. Boy uzunluğu santim, zaman verilmiş. 5 yılda başlangıç burası bak. Burası başlangıç. 50 iken 5 sene sonra 50 santimden 90 santime uzama 5 yılda. Ne diyor? Bu fidanın 9. yılın, bak 9. yılın sonunda 3x artı 50 santimden uzun olduğu bilindiğine göre x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır?
Denizli mi?
Gül sen ne buldun? Hadi.
Ben bulamadım öğretmenim, uğraşıyorum hala.
Şimdi bak. Burada şuradan gideceksin. Buradan gideceksin değil mi? Şu grafikten buradan gideceksin aslında. Bu grafiği ben özetledim. Şimdi şöyle düşün. 5 yılda kaç uzamış? 40 uzamış uzama miktarı. O zaman bir yılda nedir? 40'ı 5'e böl. 8 santim bir yılda. Anladın mı? 8 santim bir yılda.
Evet.
9 yılın sonunda 9 yılda ne uzar? 9 çarpı 8 santim yani 72 santim uzar. Şimdi diyor ki o zaman 3x artı 50'den fazla olduğu bilindiğine göre. Şimdi ilk başlangıçta neydi? 50 vardı. Bir de 50 ile topla. 122. Şimdi 3x artı 50'den büyük bu. Anladın mı şurası? O zaman 50'yi bu tarafa al. 72 büyüktür 3x. Her iki tarafı 3'e böl. 24 büyük x. O zaman en büyük ne olur? 24'ten küçük olacak değil mi x? 23. C olur. Anladınız mı?
Evet.
Anlamadığınız yer var mı?